Okunan on dokuzuncu cüzde bize verilen bazı mesajlara değinmek istiyorum. on dokuzuncu cüz Furkan suresinin son tarafı, Şuara suresinin tamamı ve Neml suresinin baş tarafını oluşturmaktadır. Bu cüzde verilen bize mesaj bir, birincisi ideal Müslümanın sıfatları. Furkan suresinin son tarafında Rahman'ın has kulları ve örnek özellikleri, vasıfları tanıtılıyor. Onlar hayatlarını ibadetle geçirip Allah'ın yasaklarından kaçınanlardır. Bu kısımda bize ideal müminin vasıfları olarak anlatılan hususlar şunlar. Evet, mütevazidirler. Yani alçak gönüllü. Men tavada rafa'ahullah. Ne demiş Allah Resulü, ne buyurmuş? Kim tevazu gösterirse Allah yükseltir onu. Tevazu, alçak gönüllü. Cahillerle tartışmazlar. Evet. Ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâma. Selam der ve geçerler. Onlarla kavgaya tutuşmazlar. Cahilce davranmazlar. Geceleri teheccüd namazında Rablerine secde ederler ve kıyamda dururlar. Sücceden ve kıyam. Sücceden bol bol secde eder. Mümin gece Allah'a ibadet eden insandır. Kıyam eden insan. Dua ederler. Dua müminin manevi silahıdır. Dua huvel ibade, ibadetin özüdür. Harcamaları dengelidir. Yani ne israf ederler ne de cimrilik ederler. İsraf edeni Allah sevmez. Cimri olanı da Allah sevmez. Allah'ın haram kıldığı cana kıymazlar ve insan öldürmezler. Zina etmezler. Hata ettiklerinde ve günah işlediklerinde hemen tövbe ederler, hatalarında ısrar etmezler. Asla yalancı şahitlik yapmazlar. Evet.
Allah Resulü aleyhisselama sahabeden birisi soruyor. En büyük günahlardan yan üzere dayandığı yerden doğrularak yalan yere şahitlik yapmaktır, yalan yere şahitlik yapmaktır diye fekerre miraren. O sahibi diyor ki çok defa bunu tekrar edince keşke sormaz olsaydım diye bir ifadesi de var. Evet, yalancı şahitlik en büyük günah. Boş, faydasız şeyleri vakarlı bir şekilde ne yaparlar? Terk ederler. Boş şeyler peşinde koşmazlar. Rablerinin ayetleri hatırlatıldığı zaman ona kör ve sağır gibi davranmazlar. Duymamazlıktan gelmezler. Görmemezlikten gelmezler. Kafirin özelliğidir. Allah'ın ayetlerini duymaz onlar. Ve lehum ayunun la yubsiruna biha. Onların gözleri var, görmez. Ve lehum âzânun la yesmauna biha. Kulakları var, işitmez. Ve lehum kulubun la yefkahuna biha. Kalpleri var ama anlamazlar buyuruyor. Evet. Müminin gözü görür. Kainattaki Rabbinin kudretin alametini görür. Onlar şöyle dua ederler. Bize eşlerimizden ve soyumuzdan gözümüzün nuru, alnımızın akı olacak nesiller ver ve bizi takva sahiplerine önder, rehbet, e, rehber eyle diye dua ederler. İşte bu seçkin ve temiz insanlar, cennetin en yüksek makamında olacak kişiler. Surenin, bu surenin son ayeti de şöyle bitiyor. Bismillah. Kul de ki Habibim, ma ya'behu biküm rabbi levla duaküm. Duanız olmasa Rabbiniz size niçin değer versin? Niçin Rabbin sana değer versin? Dua çok önemli. Dua Allah'a yaklaşıyor. Ud'uni yestecib leküm. Dua edin, duanızı kabul ederim buyuruyor Yüce Mevla. Ve ayeti kerimenin devamında fakat kezzebtum. Siz yalanladınız ve yalanlamanızın karşılığında da size azap gerekli oldu. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Evet, ideal mümin sanal gündemlerin etkisinde kalmaz. E, bu cüzde bulunan Şuara suresi ki okundu. İnsanların peygamberlerin yolunu terk ederek yapay gündeme takılarak tenkit edilir ve bu tehlikeye dikkat çekilir. Çünkü gündemi başkaları belirlemektedir. O günkü cahiliye toplumunda şairler, evet, zalim yöneticilerin ve zenginlerin isteğine göre yapay gündemler oluşturuyorlardı. Burada cahiliye şairleri sanal gündemin ve algı oluşturmanın sembolüdürler. Şuara suresi. Mekke dönemi hitabetin ve şiirin efendim zirve yaptığı bir dönem.
O müşrikler Kabe'nin e, duvarlarına e, yazdıkları edebi şiirleri ve yazıları asarlardı. Kur'an onların o edebi şiirlerini, yazılarını ne yapmıştır? Tamamen yerle bir etmiştir. Çünkü Kur'an Allah kelamı. Lafzan ve mana itibariyle. Şuara suresi bu tehlikeye dikkat çekip insanların peygamber ve kitabın yolu olan sırat-ı müstakiminden, dosdoğru yoldan nasıl ayrıldıklarını anlatmakta ve önceki peygamberler dönemi ve ümmetlerinden örnekler vererek bu tehlikenin aslında her asırda yaşanabileceği de açıklanmaktadır. İnce bir konu. Evet, ideal bir müminin rehberi başta Kur'an'dır ve bize o Kur'an'ı ulaştıran, tebliğ eden ve tebyid eden, açıklayan Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sünnetidir. Bu cüzde Neml suresinin baş tarafı bulunmaktadır. Neml suresinde Kur'an-ı Kerim'in insanlar için gerçek bir rehber olduğu anlatılmaktadır. Ayrıca tarihteki Hazreti Musa Aleyhisselam, Hazreti Süleyman, Lut ve Lut Aleyhisselamların peygamberlerin, o peygamberlerin rehberliklerinden örnekler veriliyor. İnsanları dosdoğru yola getirmek ve sapmalarından kurtarmak için bu peygamberlerin yaptığı tebliğ çalışmaları, örnek yaşantıları uzun uzun bize anlatılmaktadır ki Rabbim o peygamberlerin yolunda giden, sünnetine Efendimizin sımsıkı sarılan ve şefaatine de bizleri nail olan kullarından eylesin.